Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oluyor ya? Mini şehir yapacağım. Bu arada sizi şimdi çok güzel bir yere, ay çok güzel bir manzara göstereceğim bak. Bu manzarayı şeyde göremez. Neredeydi ya? Bak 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 bak, İstanbul'un manzarasından 1000 kat daha iyi. Ben ne diyorum ya? Trump bizi öldürmeye gelecek. Trump bizi öldürecek. Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın. <laughs> O ne ya? Tövbe. Arkadaşlar şimdi ben şehir dikeceğim. Dikeceğim için susacağım. Zaten size de şarkı koyarım. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi size şehrimi göstereceğim. Şehrimi şu an dolaşıyoruz. Abi yürü. Koşma, yürü. Burada hayvanat bahçesi var. Bakın zoo yazıyor. Bakın burada adalarımız var. Burada inşaat merkezi var. Burada hamam var. Şöyle. <laughs> Hadi gelin namaz kılmaya gidelim arkadaşlar. Din her şeyden önemlidir. Ve benim koyduğum cami nerede? La dolandırıldım la. Hah, buradaymış. Bakın arkadaşlar, Allahu Ekber bak. Bak küçüldüm, camiye giriyorum. Büyüdüm. Götürdüm, büyüdüm. Evet arkadaşlar, şimdi akşam olduğunda güzel bir manzara daha karşınızda olacak. Ana ben niye büyük şeylere çıkmıyorum? Şimdi şunlara çıkacağım. Çünkü buradan acayip güzel gözüküyor arkadaşlar.
Ha bu arada arkadaşlar bu videoya 20 beğeni atmayı unutmayın. Hadi akşam olacak hadi. Bir binaya çıkamadın ya. Hayır hayır, burayı silme. Burası köy tatili. Tatil köyü, pardon, tatil köyü yanlış söyledik. Ama akşam oldu artık ya. Tamam neyse azıcık daha dolanalım. Elimi şıklatıyormuşum bir de akşam oluyormuş. Olmaz ki. Şimdi arkadaşlar burada otelimiz var böyle. Dündar Otel. <laughs> Açıkçası buranın adı ne? Sizce ne? Yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle koskocaman bir bina yaptım. Pardon, gökdelen. Şuradan da bir yol mu uzatsak? Aynen bir yol uzatalım şöyle. Adamlar oradan oraya geçmekten yoruldu. Ben bıkmadım yemin ediyorum. Evet, bir yol daha gelecek. Aynen. Bunu da böyle koy. Kapat. Şimdi seviyen art. Gondol açıldı arkadaşlar. Aha burada kesin gondol açıldı. Ya ne gondolu Mehmet? Ne gondolu Mehmet? Aha roket açılacak. Arkadaşlar roket açılacak, farkında mısınız? Ne oluyor, ben bir şey silmeyeceğim. Evet şimdi buzdağı falan koymayacağım ya. Bu videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.